Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Gazze'de ateşkes ve kesintisiz insani yardım içeren karar tasarısını oylamak üzere toplandı. Ancak 15 üyeden 14'ünün evet oyu kullandığı tasarı daimi üyelerden olan ABD'nin vetosuyla reddedildi.
Taslak kararı destekleyenlerin ellerini kaldırmasını rica ediyorum. Karşı çıkanlar?
Gazze'de ateşkes bir kez daha Amerika Birleşik Devletleri engeline takıldı. İsrail'in saldırılarını durdurması ve yardımların geçişine izin verilmesi çağrısı yapılan karar daimi üyelerden ABD'nin itirazıyla reddedildi.
And it has taken.
Bu karara karşı çıkmamız sürpriz olmamalı. İçerdiği, içermediği ve ileri sürülme biçimi için kabul edilemez.
Ateşkes ve kesintisiz insani yardım talebiyle konseye sunulan taslağa 15 üyenin 14'ü evet oyu kullandı. Taslağı konseye sunan Slovenya temsilcisi Samuel Zbogar, ABD'nin veto kararından hayal kırıklığı duyduğunu söyledi.
Karar kabul edilmedi ancak 14 evet oyu güçlü bir mesaj taşıyor. Sivilleri aç bırakmak ve onlara muazzam acılar çektirmek hem insanlık dışı hem de uluslararası hukuka aykırıdır. Hiçbir savaş hedefi böyle bir eylemi haklı çıkaramaz. Bunun ortak anlayışımız olduğunu umuyorduk.
ABD vetosuna Filistin'den de tepki vardı.
İsrail uluslararası hukukun temel kurallarını ihlal ediyor ve insanlığa karşı suç işliyor. Kararda yansıtılan ve basit ahlak tarafından dikte edilen bu asgari taleplerin oy birliğiyle destekleneceğini umardık. Ancak ne yazık ki veto ile karşı karşıya kalındı.
Uluslararası topluma bir kez daha meydan okuyan İsrailli temsilci ise soykırımın süreceği mesajını verdi.
Rehinelerimizin geri dönüşü için savaşmaya devam edeceğiz. Durmayacak, dinlenmeyecek, halkımızı terk etmeyeceğiz.